Yeah! Oh yeah! Yaptın beni palyaço.
Ya, ya. Benim vücut yağı oranım yüzde on iki.
Ama gerçekten on iki.
Gerçekten mi öyle? Hocam ya ne olur bir istek vallahi annemden gelmiş bir o yo der misin ya?
Bir tane daha mı?
Bir tane daha ne olur ya.
Anneden mi?
Evet annemden.
Tamam. Oh yeah!
Ünlü şarkıcı Rihanna'yı sahnelerde görmeye alışmıştık. Bu kez beyaz perdede karşımıza çıktı. İlk filmi Türkiye'de vizyona girdi. Ünlü şarkıcı Kanal D Londra temsilcisi Ayşegül Ekinci'ye filmini anlattı.
It's not good.
It was incredible.
Hayranlarım beni ilk kez kamera karşısında görecek. Panik oldum. Hatta kendimi film çekimi bittikten sonra seyretmek istemedim. Umarım beğenirler.
Ünlü şarkıcı Rihanna'yı hep sahnelerde görmüştük. Bu sefer beyaz perdede hayranlarının karşısına çıktı. Filmin adı Battleship, yani savaş gemisi. Filmde dünyayı tehdit eden süper güçlere karşı hayatta kalma mücadelesi anlatılıyor. Peter Berg'ün yönettiği filmde Taylor Kitsch ve Rihanna gibi isimler oynuyor. Ama en çok dikkat çeken isim Rihanna. İlk kez bir sinemaya adım atan ünlü şarkıcı Kanal D Haber Londra temsilcisi Ayşegül Ekinci'ye konuştu.
Hayranlarım beni sahnede tanıdı. Şarkı söylemek benim en iyi yaptığım iş. Sahne olmadan yaşayamam. Ama film çevirmek de çok istiyorum ve çevirdim.
Filmde dünya dışı varlıklar var. Peki Rihanna uzaylılara inanıyor mu?
Sizce başka dünyalarda hayat var mı?
Tabii ki başka gezegenlerde var, başka canlılarda. Ben U F O'lara da inanıyorum.
Filmde aksiyon sahneleri fazla. Herkes Rihanna'nın dublör kullandığını sandı. Ama Rihanna o sahnelerde bizzat oynadı.
Dublör kullanmadım. Aylarca spor yaptım, fit hale geldim. Oynadığım karakteri çok sevdim.
Üç yıl önce dünya turu kapsamında Türkiye'ye gelen Rihanna İstanbul'u çok seviyor. Yeniden gelmek için de davet bekliyor.
İstanbul'a bayıldım, çok beğendim. Tekrar çağırsınlar geleyim.
Rihanna'nın ilk filmi Savaş Gemisi tüm Türkiye'de dün vizyona girdi.
Rihanna filmde değil ama röportajı yaparken dublör kullanmış herhalde, hiç benzetemedim. Sırada çok tıklananlar var.
Hey, Brantley.
I got a computer, go for it.
Bir reklam arası.